Resulullah dönemi genç bir sahabi esir düşüyor. Birkaç ay esir kaldıktan sonra idam vakti geliyor. Dar ağacında idam edecekler. İki tane de küçük çocuğu var. Yeni evli ve aylardır onları görmemiş. İdam vakti müsaade istiyor. 2 rekat namaz kılayım. Bırakıyorlar. Abdest alıp 2 rekat namazını kılıyor. Ancak namazı çok çabuk, hızlıca kılıyor. Ebu Cehil melunu soruyor. Niye o kadar acele ettin? O sahabi de cevap veriyor. Şehadete ulaşmakta acele etmek lazım. Korktu da namazı uzattı demeyin diye. İdam sehpasında tam ipi boynuna geçireceklerken Ebu Cehil yine soruyor. Yahu diyor, gençsin, yeni evlisin, biliyoruz çocukların var. Buna cevap ver, seni serbest bırakayım. İstemez miydin ki Muhammed senin yerinde olsa da sen şimdi çocuklarının yanında olsaydın? Bu teklif üzerine sahabi Medine tarafına dönüyor ve yüksek sesle nida ediyor. Esselâmü aleyke ya Resulallah. Ardından Ebu Cehil'e dönerek imanın doruk noktasını ifade ediyor. Vallahi diyor, onun ayağına bir diken batmaktansa 1000 Zeyd ve çocuklarım feda olsun. Tam selam verdiği anda Efendimiz Medine'den aleyküm selam diyor ve şehit olduğunu beyan ediyor. İşte bu sahabenin Allah indindeki derecesini ve kendisine verilecek olanı ve öbür alemdeki izzetini düşünün. Rabbim bizleri şefaatine nail eylesin. Allah rızası için kanalımıza abone olarak hayrı yaymamıza vesile olabilirsiniz.